Fileden nokta com adresine flashlarımızı atıp sitemize yerleştireceğiz. Fileden nokta com adresine giriyoruz. Upload yazan butona tıklıyoruz. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi üyelik kısmı var. Üye olduktan sonra yapıyorsunuz bu işlemleri. Göz atlıyoruz ve dosyalarımızdan flash dosyamızı bulup aç diyoruz. Upload Files tuşluyoruz ve flash'ımız upload edildi. Direkt U R L'sini alıyoruz. I M G taglarından arındırarak mouse'umuzu sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Şimdi editörümüze dönelim. Editörümüzde boş bir sayfamızı oluşturduk. Editörde görüldüğü gibi Flash ekle düzenle butonu var. Bu butona basıyoruz ve Flash özellikleri isimli pop-up'umuz açılıyor. U R L kısmına biraz önce kopyaladığımız U R L'mizi yapıştırıyoruz. Gelişmiş ayarlardan boyutlandırmasını hepsini göster, kenar yok, tam sığdır. Biz hepsini gösteri seçeriz ya da tam sığdırı seçebiliriz. Genişlik ve yükseklik ayarlarını buradan ayarlıyoruz. Genişliğimizi yüz elli piksel seçelim. Yüksekliğini de yüz elli piksel seçelim. Görüldüğü gibi ön izlemeden de izleyebiliyoruz flash'ımızın durumunu. Tamam diyoruz ve flash'ımız sitemize, sayfamıza eklendi. Ortalayalım. Yine bunun H T M L kodunu almak için kaynak butonuna basıyorsunuz. Görüldüğü gibi embed kodu, H T M L kodu görüyorsunuz. Yine buradan height ve width'ten yükseklik ve genişlik ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Yine ya da flash ekle düzenle butonundan da ayarlayabilirsiniz. Kaydet diyoruz. Ve şimdi flash'ımızı sayfamızda ön izlemesini yapalım. Flash kısmına tıklıyoruz. Ve görüldüğü gibi flash'ımız sayfamızda.